Ben geldim. Hoş geldim. <laughs> Birkaç gündür yoktum. Birazcık hem sayfalar dinlensin istedim. <clears throat> Hem beni özleyin istedim. <laughs> Hem de bu aralarki duru görü açılımlarımızdan dolayı bayağı, bayağı bir üstümüzde ağırlık vardı. O ağırlıkları da atmak istedim. Şimdi gelelim bakalım. Bize fincanımız ne söylüyor, ne konuşuyor. Başlamadan önce de şunu belirteyim. Bu bizi takip edenlere, abonelerimize özel bir açılım olacak. Takipçilerime özel bir açılım olacak ve onlara manifest bir şekilde olacak. Şu aşağı kısmı almıyor ama şöyle falınızın böyle şeyler gördüğünüzde fincanınızda mutlaka parmağınızla ezin arkadaşlar. Bu her zaman nazar ağırlığıdır. Hatta bundan önceki miydi? Ondan önceki kolektifimizde mi ne? Şey yaptığımızda iki tane çıkmıştı. Ben onu söylemeyi unuttum ama bu tarzda bir şey görürseniz bu nazar ağırlığıdır. Bilginiz olsun. Hatta bakmadan ya da baktırmadan önce böyle parmağınızla ezmenizi de tavsiye ederim. Şimdi geldi mi? Ama ben birazcık daha yakınlaştırmak istiyorum. Bunu yan tuttuğum için mi böyle ikiye bölünüyor onu bilmiyorum. Ya da yakınlaştırdığım için de olabilir arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığınızda şunu kırmızıdan alalım öncelikle. Ben bir siyaha geçeyim. Şöyle. Şurada. Kız bu ne? Şu. Bu niye böyle yazıyor? Heh, tamam şimdi oldu. Ama kalemi ayarlayana kadar 2 dakika geçti. Nasıl küfür ediyorsunuz bir yana içinizden biliyorum, farkındayım şu anda. Heh. Bakın şurada böyle dizini bükmüş, kafası öne eğilmiş bir erkek görüyor musunuz? Ve şuradan da el bağı çıkıyor. Bu tabloya bayıldım. Bakın şuradaki S, Ş harfi gibi harfi de görebilirsiniz. Çok net görebilirsiniz. Şuradaki 3 rakamını da görebilirsiniz. Yani sizin görebileceğiniz alanda ben bunları gayet güzel açtım. Şöyle sildiğimizde tekrardan bakın şurada bembeyaz bir aydınlanma var. Üçlü bir vakitte bakın tam üstünde A harf var. S, Ş gibi bir harf var. Bu kişinin isminde veya soy isminde ya da sizin isminizde veya soy isminizde olabilir. Bir temiz gelişme yaşanacak olarak söylüyor. Çünkü şurada bir elma sembolü çıktı. Yani beni takip edenler, sayfamdaki kolektifleri dinleyenler bilir ki elma benim falımda gönül almadır. Her zaman şuraya ne diyeceğimi bilemedim. Aslında dümdüz baktığınızda bir 9 rakamı gibi çıkıyor. Ama 9'a da yorumlayabiliriz bunu. Bayrağı da yorumlayabiliriz aslında, biliyor musunuz? Bakın bir erkeğin üstüne. Şey olabilir bu. Bu erkeğin bir ayağı bayraklı bir yere bağlı olabilir ya da böyle devlet dairesinde ya da bayraklı bir yere bağlı bir yerde çalışıyor olabilir. Buna da yorumlayabiliriz. Ya da bu kişinin böyle bayraklı bir yerde, bayraklı bir kapıda bir sıkıntısı varsa onun temize çıkacağına da yorumlayabiliriz. Yani üç şekilde bir yorumlama yapabiliriz bununla alakalı. Şurada gördüğünüz bu kişinin kafasındaki sıkıntıları gösteriyor. Bu 2 ya da 3 önceki, iki bakım öncesi mi zaten çıkmıştı. O sıkıntıların hala devam ettiğini söylüyor. Özellikle maddi anlamda sıkıntı enerjisi taşıyor. Onu da söyleyeyim. Bu neye sebebiyet veriyor biliyor musunuz sizin tarafınızdan bakıldığında? Yani şuraya yazayım. Eksiklik ve yetersizlik hissi. Yani şu an gerçekten bu kişinin yetersiz veya eksik gördüğü konu parayla alakalı gösteriyor. Yani ben bu kişiye yetebilir miyim? Ben bu kişinin ihtiyaçlarını karşılayabilir miyim? İhtiyaçtan öte aslında kafasında çok plan olduğunu ama bunu parasızlıktan kaynaklı, parası olmadığı için yapamadığını dile getiriyor. Yani ben bu tablodan açıkçası bunu anlıyorum. Şurada bir sarılma var. Şöyle de kalp içine alalım. Mini minnoş şöyle 3 yıldızımızı koyalım. Tam manifestik bir yer. Bakar mısınız? Şurada bir aydınlanma ile birlikte geliyor bu kişi hem de. 3 hafta içerisinde, 3 gün içerisinde bile olabilir. 3, 13, 23 olabilir. 3 rakamını çok net gösteriyor. Hatta şu kısmını da manifestleyebiliriz. Bunu da şöyle söyleyeyim. Şöyle R gibi mi ne bir harf çıktı. Şurada bak gene S, Ş gibi bir harf var. Ama benim şurada gördüğüm ne biliyor musunuz? İkinizin arasında yanacak bir meşale. Yani bir aydınlanmaya gider bu. Aydınlanma demektir arkadaşlar. Bence çok güzel çıkmış. Hadi bakalım. Ben bu kolektif aslında dün açacaktım. Açık konuşmak gerekirse ama dün niyeyse enerjim tutmadı açmak için. Onun için bugüne sakladım. Bak deminki manifest yaptığımız yerler burada çok daha net veriyor. Bak 1, 2. Demin anlattığımız yerler. Şöyle keselim ortadan ikiye. Yüzleşme. Net yüzleşme var. Ama bu yüzleşmenin arkası temiz. Onu da söyleyeyim. Hatta oturup şey yapacaksınız.
Görüntülü de olabilir bu. Karşılıklı gelme şeklinde de olabilir. Hani sanki üçüncü bir kişiden kaynaklı bir sıkıntınız varmış da bunu çözmeye çalışacakmışsınız gibi. Bak 3 rakamı kafanızı sola çevirin. 3 rakamı çok net görürsünüz. Yani bu falın enerjisinde net bir şekilde 3 rakamı çıkıyor. Yanında herhangi bir iki rakamı vermediği için üçlü vadeler olarak 3 hafta içerisinde baz alabiliriz. Ya da 3, 13'ü, 23'ü gibi de baz alabiliriz canlar. Yüzleşme çok net olacak ama arkası aydınlık olacak ve şu dikkatimi çekti. Bu kişi gelirken hani sanki birine söyleyecek ya da biri ya abi git ya da abla git vesaire. Hani neyden niyet aldığınıza bağlı, nereden manifest yaptığınıza bağlı. Yani birinin oturup konuşup sanki onu haberdar ediyor. İzin alma gibi değil de hani sence ne yapayım gibisinden. Ve bu kişinin aklında da ciddi şeyler var arkadaşlar. Ama parası yok. <laughs> Şuraya çulsuz yazalım mı? Çulsuz. Gerçekten parası yok yani. Ama sizin beklentiniz zaten ondan para değil, biliyor musunuz? Yani nasıl söyleyeyim? Bana şunu yapsın, bunu yapsın, şöyle yapsın, böyle yapsın. Böyle bir beklentiniz yok zaten. Ama o sanki böyle yetersizlik hissiyatına, yetememe hissiyatına girmiş. Aslında böyle bir beklentiniz yok. Yani sevsin yeter modundasınız. Yani üstüne belki sizden bile para alıyor olabilir yani. Çünkü böyle elinizden bir para çıkarma gibi bir şeyiniz çıktı. <clears throat> Bakın. Şurada yakınlaştıracağım. Çok özür dilerim. <clears throat> Artık sesim konuşmaktan gidiyor. Bakın elinde bir şey tutuyor. Ucu kalpli, kutulu bir şey. Bu bir hediye tarzı da olabilir. Zeytin dalı gibi bir şey de olabilir. Bakın bahsettiğimiz kişi burada. Elinde tutuyor. Resmen bu kişi size karşı yol adım gibi bir şey yapacak olarak gösteriyor. Ve şurada kavuşmanın verdiği, bakın elma burada da çıktı. Üstünde hatta minik de bir kalp var. Çok net görürsünüz aslında. Bakın şurada minik kalp var. Şurada elma var ve bütününde resmen bir bütün. Bakın bütün bütün bakın kahve fallarına. Bütün bütün. Size net bir şekilde anlatır. Kahve falı şeydir arkadaşlar böyle. Eğer güzel bir enerjiyle kapatırsanız size var ya böyle Picasso gibi her şeyi takır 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 söyler. Bak kuşu gördünüz mü? Şuradaki kuşu bak, ayakları. Kuş bembeyaz. İkinizin arasında güzel gelişme ve haberin olması gibi çıktı. Şu olayı anlayamadım. Niye anlayamadım? Şurada bir kadın var. Kadının sırtı dönük. Şurada erkek var. Şurada da kafa kafaya vermiş bir çift var.
Bu üçüncü kişi olabilir arkadaşlar. Böyle poposu belirgin ya da kalça kısmı ya da göbek altı gibi bir yeri belirgin. Göğüsleri dikimsi, saçları kıvırcık dalgalı veya kabarık olabilir. Bundan sanki bağlantı kopuyor. Ama bu kişiyle de böyle bir el uzatması. Ya bir dinle bak, o öyle değil der gibi bir açıklama yapıyor. Ama arka tarafta da burada sizin kafa kafaya vermeniz var. Ya tercih kapısına gidilecek. Ben daha ojelerimi halledemedim. Kalıcı oje olduğu için evde de çıkartamıyorum. Daha gidemedim, düşünün. <laughs> Diğerleri tam hepsi bu. Çok çirkin. <laughs> İyi pis kız. <laughs> Şurada daha net görürüz. Bakın. Şöyle birazcık kaldırayım. Bakın ya yukarıya çıkıyor. Vallahi nefret ettim ya. Sinir oldum. Heh. Bakın şurada bahsettiğim yer. Ama şurada da net bir şekilde kafa kafaya gelme var. Aa, şunu bu. Tövbe station, dur kız. Bunu ben yakınlaştırmam lazım. Dur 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 dur. Geçenlerde gördüğümüz kadın. Aa, bu kim? Şu hiç enerji alamadığım kadın demiştim ya. Aa, gözlüklü ya da gözünde problemi var. Bak şu burnu, ağzını açmış, bir şeylere bağırıyor bu. Şura alnı bu arada. Bak. Ama şey böyle gıdısı yok bunun. Bunu ben çizemedim. Sivri geliyor bunun çenesi. Burnu falan sivrimsi geliyor öyle. Bak şura burnu. Bak gözünde bir problemi olan biri. Şura saç kısmı geliyor. Ana. Bak burada böyle görebilirsiniz. Şurada da daha net daha görebilirsiniz. Bak görenler gördüm yazabilir mi? Bak. Ekrandan uzaklaşın. Bak T harfi gibi bir harf var isminde veya soy isminde. T harfi çıktı. Bu kim bilmiyorum. Siz bileceksiniz. Bakın burnu, çenesi sivri geliyor. Şurada da şey olarak verdi. Çıldırmış gibi. Bak bu kişi kimse sakinliğini bozacak. Ben diyeyim size. Şey zayıf birisi öyle, kilolu birisi değil bak. Peş peşe aynı kişiyi vermiş. Hani sen benim o yüzümü görmedin ama benim asıl yüzüm bu der gibi bir hali var. Aa, çok net çıkmış. Bak birinin biriyle kavgası var. Bu da kadın, bu da kadın. Arada biri kalmış ya da birinin kavgasını mı duyacaksınız siz? Birinin böyle birbirine girdiğini falan duyabilirsiniz. Söyleyeyim. Tabağa bugün bakmayacağım. Tabağa bakmak istemiyorum. Çünkü falında çok güzel manifestlenecek yerler var. Enerjisini düşürmek istemiyorum açıkçası. Manifestlenecek yerleri zaten yaptım. Durun bir daha hatta kırmızı kalemle şu kısmı. Yakınlaştırmadığımda bak bölmüyor. Şura. Şura.
Şura bir de öbür sayfada vardı. Ama manifestlemek için 3 rakamı bizim için kilit noktası oldu bunda. Canlarım, aldım kabul ettim dengesini unutmayın. Ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.